In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West, when he dégaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Hayret. Daha önceleri hapse giderken hiç bu bölgeden geçmemiştik. Gerçekten çok ilginç.
Bu çocukları seviyorum. Şu anda benim de duyduğum doğanın çağrısına onlar da saygı duyuyor.
Kunduz, senin Mosbeklerin şefi olmana karar verdim. Baban huysuz savaşçının yerine geçeceksin.
Ama ben Mozbeklerin şefi olmak istemiyorum. Ben onların aşçısı olmak istiyorum.
Söz konusu bile olamaz. Oğlan çocukları babalarını izler. Bu kurulduğu günden beri Mosbeklerde de böyledir.
Bu bir neden değil ki.
Benim inatçı oğlum sonunda yola geldi. Artık kızım iri kemikli ayının da kendine bir eş bulma zamanı geldi. Çünkü Mosbekler kurulduğundan beri böyle bir şey söz konusu olmadı.
Hiçbir yere gidemezsin Joe.
Evet doğru. Eğer kaçarsak Red Kit bizi yine yakalar değil mi Red?
Evet.
Nereye gittiğini sanıyorsun Joe?
Hayatım boyunca bu zavallı çocuklar kadar inatçı birilerini tanımadım dostum.
Ben yakalarım.
Yüzme bilmiyorum ben.
Siz de eğleniyor musunuz? Yakaladım. İyi, ıslak adam kokuyor.
Huysuz savaşçı sırtı çizgili balığa oğlunu şelaleden kurtardığı için teşekkür eder. Sırtı çizgili balık kardeşin tencereci kunduzun hayatını kurtardı.
İri kemikli ayının içinin eridiğini söyleyebilirim.
Bir parça kunduz yağı gerçekten iyi gelir.
Mozbek'in yasalarına göre tencereci kunduzla acemi balık kan kardeşi oldu. Acemi balığın Mozbeklerin arasında canının istediği kadar kalma hakkı vardır.
Joe Dalton burada kalma özgürlüğüne sahip değil şef. Hapishaneye teslim edilmesi gerekiyor.
Lütfen, lütfen ben kalmak istiyorum. Ben kalmak istiyorum.
Savaş çıkarmak mı istiyorsun soluk benizli?
Ama Joe bir suçlu şef. O bir haydut.
Mozbek yasaları kabile kurulduğu günden beri geçerlidir. Şimdi kardeşlik adına çubuğumuzu tüttürelim.
Hey, bunun içinde tütün yok ki.
Galiba biz Mozbekler tütün nedir bilmiyoruz. Kabile kurulduğu günden beri bu hiç değişmedi.
Şef.
Bana baba deme iznini veriyorum.
Pekala baba. Kardeşlerim de benimle burada kalabilir mi?
Oğlumun kardeşleri benim oğullarımdır.
Pekala, nasıl istersen. Valiye haber versek iyi olacak. Daltonların günlerini boncuk süsü yaparak geçireceklerini hiç sanmıyorum.
Zavallı huysuz savaşçı kime arka çıktığını bilmiyor.
Beni tatlı neşeli kız kardeşin olarak düşünmeni istiyorum.
Bir daha güleni mısır öğütücüsünün içine atarım.
Mısır'dan söz açılmışken Joe, şunu tatmanı istiyorum. Mısır ve çakal türlü alatermitotis kan kardeşimizin özel tarifi.
Şu üstündeki beyaz yuvarlak şeyler ne?
Kanatlı karınca küçücük bacaklarını görerek yemek başka tat veriyor.
Bana söz verdi. Eğer bir restoran açarsa hapishaneye de yemek gönderecekmiş.
Ama huysuz savaşçı restoran açmama izin vermeyecek.
Telgraf işi tamam. Savaş çıkmadan Daltonları toparlamanın bir yolunu bulmalıyız.
Bahse girelim, birkaç gün geçmeden sorun çıkarmaya başlarlar.
Akıllı bir at.
Dinleyin. Burada resmi koruma altındayız. Harika bir yer. Önce biraz kendimize gelir, sonra kaçıp gideriz. Tamam mı?
Joe, sana kardeşim demekten gurur duyuyorum.
<laughs>
Gerçek bir Kızılderili kadar zekisin. Planın nedir?
Gideceğiz, yağma edeceğiz, saklayacağız, biriktireceğiz ve götüreceğiz.
Çıngıraklı yılan püresi isteyen var mı?
Ben.
Benim oğlumun seçtiği silah kaşık. Ben büyük ruha ne yaptım ki? Bana böyle bir çocuk verdi bilmiyorum ne yazık ki.
Ha sevgili babacığım, biz gerçek silahları severiz. Bu tür şeylerden bulabilmemiz için ne yapmamız gerektiğini söyler misin bize?
Ha, keşke kan kardeşinde de bu hırs olsa, savaşmayı sevseydi. Silahları yarın alacaksınız. Ama bu gece...
Dans edeceğiz.
Birlikte güzel görünüyorlar, öyle değil mi?
Evet, iyi geceler Düldül. Yarın sabah yatakta kahvaltı etmek çok güzel olacak.
Zaten kahvaltım yatağım.
Kim ne derse desin, bu portatif köpek kulübeleri gerçekten çok kötü kokuyor.
Sen bunlara silah mı diyorsun?
Her türlü denemeden geçtiler. Bundan daha iyisini bulamazsın oğlum.
Hey!
Ben bir sürü tarihsel kalıntı istemiyorum. Silah istiyorum. Neden sizin tabancalarınız yok, toplarınız, tüfekleriniz yok? İstemiyorum bunları ben.
Çünkü Mozbek kabilesi kurulduğundan beri bu tür silahımız yok.
Sana yay ve ok dersleri vermekten mutlu olurum. Sonra da küçük kulübede sırtına masaj yaparım.
Ben gidip mantar toplayacağım.
Kardeşindeki savaş ruhuna ne olduğunu söyler misin bana lütfen?
Biz Daltonları dikkatle izlemesi yeterli olur. Çok şey öğrenecek.
Hey, beni bekle kardeşim. Ben de mantar toplayacağım.
Bunlara şahin ezmesi katarsan harika olur.
Çimenin yerini hiçbir şey tutmaz.
Aynı fikirdeyim.
Akşam yemeği için taze salyangoz getirdik.
Bu akşam kalan yemeklerle idare edeceğiz. Sen oğlum asil kardeşlerinden gerçek bir savaşçı olmanın yollarını öğreneceksin.
Hemen başlayabiliriz babacığım.
Güneş batarken dönmek zorundayım. Fırında gelincik pişiriyorum.
Dazlak köpek atımı hazırla hemen.
Kızarmış mı fırınlanmış mı istersin?
Eğerle Bay Şeker ve baharatlarını izleyeceğim.
Boşuna zaman kaybediyorsun çünkü ben hiçbir zaman şef olmayacağım.
Bu kimsenin umurunda değil, tamam mı? Aradığımız tek şey bir bahaneydi.
Artık gerçek silahlara kavuşacağız.
Ve de gerçek soygunlara.
İyi şeyler beklenmedik zamanlarda gelirmiş.
Oo, bak Priscilla, Kızılderililer.
Tıpkı broşürdeki gibi.
Kesin alkışı ve silahlarınızı verin çabuk.
<laughs> Neden verelim ha?
Karşı gelirseniz her tarafınızı oklarla doldururuz.
Öyle değil mi sevgili?
Ah, çok güzeldi baylar. Gerçekten başarılısınız.
Bozuk paran var mı Red?
İyi bir başlangıç yaptık. Şimdi onlara teşekkür için annemin öğrettiği çaydanlıkla ilgili küçük şarkıyı...
Bizler Daltonlarız.
<laughs> Evet doğru. Ben de Bayan Calamity Jane'im. <laughs> Bu kadar güldüğümüz yeter. Uymam gereken bir tarife var çocuklar. Sağ olun, beni mutlu ettiniz. <laughs> Yeah! <laughs> Harikasınız. <laughs>
Geri gelin, daha işimiz bitmedi.
Alışkanlık haline getirdi.
İşin bitti Red Kit.
Oğlum, kardeşini Hızım Nehir'den kurtaran adama zarar verme sakın.
Bu olmamış tohum ve bufalo kuyruğundan yapılmıştır.
Eğer doğru anladımsa Red kardeşimiz Joe ile kan kardeşi olan tencereci Kunduz'la kan kardeşi oldu ve şimdi bizler de kan kuzenleriyiz.
Aa, piti piti. Kedi nanesi katılmış tarla faresi yanisi.
Sen şimdi Mozbek savaşçısı oldun. Sadece geleneksel silahları kullanacaksın. Bu yüzden ateş eden çubuğu gizli kutuma kaldıracağım. Çocuklarım, sıra tencereci kunduzun savaşçı olmasına geldi artık. Yanmayan tavayı ateşe koyacak mısın? Çabuk şu yanmayan tavayı ateşe koy.
Tamam tamam, merak etme. Bufalo avına katılmayacağım.
Çadırımı henüz topladım. Bana uğrayıp hakkımdaki düşüncelerini neden açıklamıyorsun?
Aşk çok aptalca bir şey.
Evet ha, çok güzel ama ben...
Yeni ayı postumu denemek istemez misin? Bunu sadece senin için yaydım sevgilim.
Ha, o utangaç bir tiptir. Yavaş yavaş alıştırman gerekiyor. Ama emin ol seni seviyor.
Buradan gitmemiz gerekiyor.
Bize burada güvende olduğumuzu söylemiştin Joe.
Ama ben değilim. Hı?
Uuu, neredesin benim küçük tatlı sevgilim?
Red Kit'in silahını bulmalıyız. Sonra onu vurup kaçarız.
Ama Joe, iri kemikli kızın kalbini kıracaksın.
Hayır, önce senin kemiklerini kıracağım.
Kertenkele yemeğini hanginiz deneyeceksiniz?
Hak ettiğin şeyleri alman gerekiyor. Hı? Bak, sanırım sana restoranın konusunda yardım edebiliriz ama önce babanın Red Kit'ten aldığı silahı ele geçirmeliyiz.
Ama onu gizli kutusuna sakladı, cesaret edemem.
Birkaç gün seni Salamura'da yatırmamı ister misin densiz?
Bir şey var. Bununla ateş etmeyi planlamıyorsun değil mi?
Ben mi? Ah. İşte yolun sonu kovboy. Hadi içeri gir.
Bana bu şekilde davranılmasından hiç hoşlanmam.
Hiç kimse ya da hiçbir şey beni seni vurmaktan alıkoyamaz Red Kit. Hı?
Ha demek buradasın tatlım. Bana karşı çok iyisin. Seni kovalamama izin veriyorsun. Böylece ben de aşkın ne demek olduğunun son damlasına kadar öğreniyorum.
<laughs>
Oğlumun kardeşi kızımın namusuna leke sürdü.
Hayır.
Evet.
Oğlum kızımın namusuna leke sürdü. Mozbek kabilesi kurulduğundan beri böyle oldu. Tencereci kunduzun şef olabileceğini ispatlamak için boz bir ayıyı tek eliyle öldürüp postunu bize getirmesi gerekiyor. Bu bir kural.
Oo.
Tek ayak üzerinde sekerek.
Oo.
Bu eski gelenekler gerçekten adam öldürüyor. Ben asla şef adayı olmak istemem.
Ve geri döndüğünde acemi balık çadırında saygılı bir şekilde tecavüz ettiği kızım iri kemikli ayıyla evlenecek.
Oo.
Git oğlum, kardeşlerin ve ben geriye zaferle dönmeni bekleyeceğiz.
Benim kardeşim büyük bir savaşçı. İyi ama hayır, olacak gibi değil. Pedikür yaptırmam lazım.
Joe, babaya hoşça kal demeden çekip gidemeyiz. Ve sonra kız arkadaşın da var. Tatlını unuttun mu yoksa? He? Kalp kırıklığından ölmesini mi istiyorsun?
Öldürmemi istemiyorsanız onu susturun.
İşte gidiyorlar. Tam düşündüğüm gibi yavru kuşlar yuvayı terk ediyorlar.
Oh, söz veriyorum artık kedi nanesi yemeyeceğim.
Aa, özür dilerim.
Bizi izleyen var Joe.
Gidelim.
Ama Joe, belki kız arkadaşın seni eve götürmek için gelmiştir.
Şuraya saklanalım.
Evet, geliyorlar.
Gel bakalım Red Kit.
Burada olduğunu biliyorum. Acemi balık, seni gördüm. Neredesin tatlım? Ben yalnız kaldım.
Oh.
Oğlunun bozayı tarafından parçalanmasını izlemek için mi geldin?
Hayır, bunu oğluma vermek için geldim.
Sanırım anlaşmamızda ayıyı benim öldürmem gerekiyordu.
Mosfek ilk kurulduğundan beri bazı geleneklerin çok eskiden kaldığı söylenirmiş sevgili oğlum.
Aa, demek gelenekleri değiştirebiliriz öyle mi?
Kızım.
Merhaba kardeşim.
Şimdi bana neden şef olamayacağıma dair tek bir neden göster.
Aa.
<laughs>
Pekala şöyle açıklayayım çocuklar.
Bu konuyu düşünmeye ne dersin baba?
Ha, pekala bir kereye mahsus değişiklik yapılabilir.
Dikkat edin.
Ay.
Senin neyin var ha?
<laughs> Bırakın ayı Redkit'i yesin yoksa karnını kurşunla dolduracağım.
Ben tehdit edilmekten hoşlanmam acemi balık.
Aferin sana kardeşim.
Aa, neden kimse parti verildiğini söylemedi?
Saklı mağara çok kalabalık oldu.
Joe! Çok yakında eşin olacak olan kız kardeşini vurmayı nasıl düşünürsün söyler misin bana?
Yeryüzünde kalan son erkek de olsa bu bodur adamla asla evlenmeyeceğim.
Demek artık özgürsün. Bak ben de öyleyim.
Sen çıldırdın mı?
Kediler bile böyle davranmaz.
İkinize de iyi şanslar diliyorum. Tencereci Kunduz harika bir şef olacağından eminim. Ve iri kemikli kardeşim sen de öyle olacaksın.
Huysuz savaşçı büyük hatasını kabul ediyor. Acemi balık bir yılandan başka bir şey değil. Gerçek oğlum Red Kit'in sözünü dinlemeliydim.
Sorun yok.
Elini sıkarsan bundan sonra geleneklere fazla uymayacağım.
Ug.
Evet, iri kemikli ayı ve tencereci kunduz sonunda kendi yollarını çizdiler. Ve günümüzde Mosbek kabilesindeki Kızılderililer ne olursa olsun yeniliklere karşı gelmiyorlar.
I'm a poor lonesome cowboy.